Arkadaşlar 2024 ön lisans 3. sorusu. Şimdi arkadaşlar kök 27 dışarıya nasıl çıkar? Bakın kök 27 eşittir kök 9 kök 9 çarpı 3 olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Bu da kök 9 çarpı kök 3. Kök 9 3 olarak çıkar. 3 kök 3. O zaman buraya yazalım. Bakın 3 kök 3 eksi 4 bölü kök 48 de 16 çarpı 3 olarak yazarım. 16 4 olarak çıkar. 4 kök 3 bölü kök 75 de kök 25 çarpı kök 3 olarak yazabilirim. Kök 25 5 olarak çıkar. 5 kök 3 artı 2 bölü kök 12 de 2 kök 3 olarak çıkar. 2 kök 3. Şimdi şu 4'ler gider, sadeleşti. Ondan sonra şu 2'ler gider, sadeleşti. Şimdi 3 kök 3 eksi 1 bölü kök 3 bölü 5 kök 3 artı 1 bölü kök 3 ifadesi eşittir. Şimdi payda eşitlemesi yapıyorum. Bununla bunu çarpıyorum. 3 kök 3 çarpı kök 3 eksi 1 bölü kök 3 bölü aynı şekilde aşağısı için de geçerli. 5 kök 3 çarpı kök 3 artı 1 bölü kök 3. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 eder. Yani 3 çarpı 3 eksi 1 bölü kök 3 bölü 5 çarpı 3 artı 1 bölü kök 3. Kök 3, 3 kere 3 9. 9'dan 1 çıkardım 8. 8 bölü kök 3 bölü 15 16 bölü kök 3. O da eşittir. 8 bölü kök 3. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çeviriyorum. Kök 3 bölü 16. Şimdi kök 3'ler sadeleşti mi? Sadeleşti. Geriye ne kaldı? 8 bölü 16. Bu da 1 bölü 2'ye denk gelir. Cevap alalım.